Yaşın ilerlemesiyle katarakt riskinin arttığını biliyoruz. Gözün içindeki metabolik bozukluklar buna genellikle neden olur. E, bildiğimiz bir başka şey ultraviyole ışınlarına, yani güneş ışınlarına çok maruz kalanlarda kataraktın sık olduğu. Balıkçılarda, denizcilerde, çiftçilerde, açık arazide, güneşe karşı korunmasız kalan kişilerde kataraktın daha sık olduğunu biliyoruz. Şeker hastalarında da biraz daha fazla görüyoruz katarakt. Bu da önemli bir unsur. Katarakt bazen genetik geçişli de olabilir, hatta bebeklerde bile görülebilir. Kortizon kullanımı katarakta sebep olabilir. Romatizma hastalıklarının tedavisinde kullanılan kortizon buna yol açabilir. Astım tedavisinde kullanılan spreyler, içinde kortizon barındıranlar özellikle katarakt nedeni olabilirler. Bir takım psikiyatrik ilaçlar katarakt nedeni olabilir. Bir takım kalp ilaçları katarakt nedeni olabilir. Yani kataraktın birden fazla sebebi vardır. Çok sayıda sebebi vardır. Ama en sık neden yaştır. Yaşın ilerlemesi kataraktı belli ölçülerde arttıran bir unsurdur.